Bilgilendiren Eğitmen kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Selçuk Üniversitesi'nin yayınlamış olduğu yurt kayıtları duyurusuna bakacağız. Şurada hemen bir açıklamamız var. Selçuk Üniversitesi Atatürk Öğrenci Yurtları iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı kayıtları yirmi dokuz Ağustos'ta saat onda başlayacakmış. Adresimiz de şurada. Ben bunu açıklamaya yazacağım. Oradan girip bakabilirsiniz. Yurdun öğrenci kabulüne on Eylül iki bin yirmi iki tarihinde sabah saat on itibariyle başlanacakmış. Öğrenciler yastık ve nevresim takımlarını kendileri temin edecek. Burada da bir iletişim numarası var. Şurada fiyatlar var. Tek kişilik odaların dönem, dönemliği on altı bin lira. Tek kişilik W C banyosu dışarıda olan odaların ücreti on üç bin liraymış. üç kişilik odalar da sekiz bin lira. İki dönem için geçerli. Burada başvuru sonuçlarımız ne zaman belli olur diyor. Ödeme işlemi yapıldığında kaydınız gerçekleşmiş olur diyor. Yemek dahil mi? Yemekhane dahil değil. Yurt çevresinde yemekhaneden ücret karşılığında hizmet alabilirsiniz. Her katta yine mutfağı varmış. Taksit seçeneği kart varsa dört taksit World Card'da. Çamaşır yıkama kurutma ücretleri altı liraymış. Oda temizliği haftada iki gün personel tarafından yapılıyor. Yine demirbaşlarda mini mutfak dolabı ve saç kurutma makinesi varmış. Yurdumuzda Selçuk Üniversitesi bünyesindeymiş arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Ben bu sayfanın linkini bir de başvuru linkini bırakacağım. Oradan girip gerekli işlemleri yapabilirsiniz. yirmi dokuz Ağustos'ta başlayacak, bilginiz olsun. Yine bu tarz duyurular kanalda gelmeye devam edecek. Sizler de abone olarak anında haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Başka bir videomuzda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.